Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 18 Nisan Pazartesi Amerika Will Rogers Downs yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. İnşallah akşamınız güzel geçiyordur arkadaşlar. Bugün 7 koşulu bir program var. Bayağı az sayıda bir safkanlar var. Yani az atlı bir program ama tabii ki bu her şeyle normal bir çek anlamına gelmesin. Yani en azından garantiye alıp o şekilde misliyi çevirebilirsiniz. Artık o duruma göre <laughs> size bağlı. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçeceğim. Birinci koşudan itibaren saatler 21'i gösterirken şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışıyla 7 safkanın yer almış olduğu bir koşuyla başlıyoruz. 2 nolu safkanın yarıştan çıktığı bu programın herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen başlayalım arkadaşlar. Tabii 7 safkanın yer almış olduğu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı ve oranlarla karşınızdayız. 6 nolu safkan 1.20, 5 nolu safkan 4 lira, 3 nolu safkan 4,5 lira, 4 nolu safkan 5 lira, 7 nolu safkan 7 lira, 8 nolu safkan 10 lira, 1 nolu safkan da 16 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Burada ben 6 nolu Cool Katamina bir Spring Last temsilcisi 8 yaşındaki safkan Obed Sanchez'de son kazanmış olduğu yarışıyla biraz daha ön plana çıkan isim ama 5 nolu God Majo Lyson temsilcisi Gustavo Herrera'da son güzel ikincilikten sonra şanslı gördüğüm diğer isim. 6-5 benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün ikinci koşusuna geldik. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1100 metre kum yarışı ve altılı ganyanın ilk ayağı olan bu koşuda 6 safkan yer alıyor. Hemen oranlarla bakalım arkadaşlar. Evet, oranlara.
Teşekkürler Selçuk Tepeli. Bugün Pertevniyal Valide Sultan Camii'nin önündeyiz. Biz tabii Ramazan yayınları dolayısıyla Osmanlı'dan bize miras kalan değerli camilerden yayın
Evet, burada 6 nolu safkan birkaç bahis şirketinde satışları kapalı. Bahis açan yerlerde de 1 lira 10 kuruşluk gibi orana sahip. 1 nolu safkan 3 lira, 5 nolu safkan 4 lira, 2 nolu safkan 8 lira, 4 nolu safkan 9 lira ve 3 nolu safkan da 11 liralık orana sahip. Programımıza geldik arkadaşlar. Ben 6 nolu Lil Belle. Bu Fresh Good temsilcisi Jose Angel Medina Eslat alan safkan. Son 3 yarış arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan bu isim performans olarak da diğer rakipler oranla biraz daha ön plana çıkıyor. Bence de kazanması en normal sonuç olur. O yüzden benim de banko olarak başlayacağım bir safkan olacak. Altınoğlu Lili Belle, Jose Angel Medina ile. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı var ve 5 safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarına devam edelim.
Çalışmaları sürüldü. Varnan ailesi de projenin başında duran isim aile.
Evet, oranlar açılmaya başladı. 3 nolu safkan 1.20, 5 nolu safkan 1.55, 2 nolu safkan 4 lira, 4 nolu safkan 8 lira ve 1 nolu safkan 14 liralık orana sahip. Evet, bu 5 safkanın yer almış olduğu koşuda ben 5 nolu His Prince, bu Cairo Prince temsilcisi Gerardo Mora ile son yarışlarındaki güzel performansıyla biraz daha olsa ön planda ama 3 nolu Jiggy Storm bir It's White Today temsilcisi olan Safkan da benim bildiğim bir orijin değil, en azından onu söyleyeyim. Curtis Cumins'la start alan Safkan da en azından istikrarlı koşuyor ve şu anda bayağı bir favori konumda olan bir isim. O yüzden 5-3 bence hiç ayrımsız kuponlar yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz ama zor koşu. Bana göre diğer safkanların da geliri var. Eğer bu 5-3'ün dışında at yazmak isterseniz bence bayağı kapatmak en mantıklısı olur diye düşünüyorum. Günün 4. koşusu altılı ganyan 3. ayında şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik kum yarışına geldiğimizde burada 6 nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. 1 ve 2 ekürü, 3 ve 5 de ayrı ekürü. Yani 3 saat yazdığım zaman kapanır burası. Yani yorumunu yapar mıyız yapmaz mıyız? Yine de yapalım arkadaşlar. Çünkü ben <laughs> bayağı kapatacağım yani ne riske gireceğim ki. En azından oranlara görün. 5 nolu safkanın birkaç tane yerde satışı kapalı. 1.10 gibi orana sahip, 1.20 gibi. 1.10 safkan 2,5 lira, 4 nolu safkan 3 lira, 3 nolu safkan 7 lira ve 2 nolu safkan da 18 liralık orana sahip. Hemen oranlardan sonra buraya geçtik. Bende de bu 1-2 ekürler, bu 1 nolu Night Distributor, bir Violence temsilcisi Gerardo Mora ile 5 nolu Fly to Bank, bu Euros temsilcisi Alfredo Triano Junior'la ve 4 nolu Westport, bu Flashback temsilcisi de Jose Angel Medina. Bence 3'ünü yazıp bayağı bu şekilde rahatça bir yarış seyredebiliriz arkadaşlar. 1-5-4 yani bu ayağın kapaması arkadaşlar. Günün 5. koşusu altılı ganyan 4. ayına geldik. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1100 metre kum yarışı 2 nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. 6 safkan arasında koşacak olan yarışın hemen oranlarıyla devam edelim. Evet, iftar vakti de geldi. Evet, burada da yine birkaç bahis şirketi kapatmış buradaki oranları. 4 nolu safkan 1 lira 10 kuruş oranı sahip. 5 nolu safkan 1.75, 1 nolu safkan 4,5 lira, 6 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan 18 lira orana sahip. Evet, günün 4. ayağında benim sıralama 4 nolu Hunter's Legacy, bir Legacy temsilcisi Curtis Clemens'te son yarışı kazanan bir isim. Bir de 1 nolu Core Cornerstone, bir Optimizer temsilcisi Alberto Pusak'la yine güzel performansıyla şans verdiğim diğer isim. Yani 4-1 benim bu koşu için önerdiğim isimler olacak. Günün 6. koşusu altılı ganyan 5. ayağına geldiğimizde şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı ve 8 safkanın yer almış olduğu bu koşunun oranlarına devam edelim.
Dolaylı vergiler filan. Adil değil de hayat. Gençlerimiz peki adil bir dünyada yaşıyor.
Evet, oranlar açılmaya başladı. 4 nolu safkan 1 lira 10 kuruş oranı sahip diyeceğim. Diyemeyeceğim çünkü öteki koşuymuş. Arada böyle şakalar yapıyor benim bilgisayar. 7 nolu safkan 2,5 lira, 2 nolu safkan 2,5 lira, 3 nolu safkan 3 lira, 4 nolu safkan 6 lira, 1 nolu safkan 8 lira, 6 nolu safkan da 10 liralık oranıyla programa geçelim. 6. koşuda altılı ganyan 5. ayağında ben buraya biraz at fazla yazdım. 7 nolu Sir Bronx Bellamy Road temsilcisi Kyler Jordan'la start alan safkan güzel performansıyla benim de favori hanemde ilk sırada. Daha sonra 1 nolu John Allen bir The Factor temsilcisi Travis Cunningham'la yine bu yıl koşmuş olduğu tek yarıştaki güzel üçüncülüğe sahip. 3 nolu Just S. Joel Bigides NI temsilcisi Gerardo Mora'yla yine istikrarlı ve formda gözüken isim. 2 nolu Midnight Revolt bir Revolutionary temsilcisi Curtis Kimmons'la yine safkan bir dolu bir boş koşuyor. Bugün herhalde dolu koşar ama safkanın en azından görüntüsü fena değil arkadaşlar. Bir de 4 nolu Always Cat bir Flutter temsilcisi 10 yaşındaki bu safkan da Alberto Pusak'la yine şans verdiğim diğer isim. 7, 1, 3, 2, 4 benim bu sıralama olacak bu koşuda. Günün 7. koşusuna geldik, yani altılı ganyanın son ayağına. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu bu koşunun oranlarıyla devam edelim.
Yerleşim başlayarak Sarayburnu Avusturya'da yabancı genç Ankara'ya
Evet, günün zor koşularından birisi, bana göre zor bir koşu. Çünkü hemen hemen çok safkanın geliri var. Oranlar 2 nolu safkan 1.75, 5 nolu safkan 2.25, 3 nolu safkan 3 lira, 6 nolu safkan 4.5 lira, 4 nolu safkan 8.5 lira, 1 nolu safkan da 33 liralık orana sahip. Evet, günün son koşusuna geldiğimizde 3 nolu Smoking Guitar bir Pollard Wilson temsilcisi Ronald Richard'la son iki yarışı arka arkaya kazanan bu isim biraz daha önde çıktı bende. Daha sonra 5 nolu Magic Mindy bir The Visualizer temsilcisi Alberto Pusak'la start alan safkan da yine son ikinciliği gayet tatminkar. 6 nolu Ex Cetera bir Polar Vision temsilcisi Jose Angel Medina start alıyor. Safkan da bayağı bir formda, son 3 yarışta 2 birincilik bir ikincilik yapan bir isim. 2 nolu T. Cal Pinky bir nasyonel temsilcisi Floyd Evet Junior start alan safkan da son yarışı kazanan oldukça formda ve favori konumda olan bir isim. Son olarak da 4 nolu Georgiano bir Vapaka temsilcisi Kyler Jordan'la start alan safkan'da en azından iyi performansla şanslı gördüğüm isim. Yani buraya da biraz at yazmakta fayda var. 3, 5, 6, 2, 4 buradaki sıralama olacak benim. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu 6-5. Altılı ganyan birinci ayağı 6 tek, ikinci ayak 5-3, üçüncü ayak 1-5-4, dördüncü ayakta 4-1, beşinci ayak 7-1-3-2-4, son ayak 3-5-6-2-4 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yani